Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Seyyid Kaçmaz'la
Yusra ile beraber bu oyun kaçmaz oynuyoruz kızım.
ne oynuyoruz baba?
Boru hattı oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım. Hadi başlayalım.
Balığı var.
Ne oluyor ablacığım? Anam ablanın suyu eksik ve duşunu alamıyor. Ne yapmamız lazım? Tabii ki suyunu vermem. Verelim mi?
Çok kolay, ver.
İyi, verdim hadi tamam. Ehehe, tertemiz oldu, güzel. Gitgide zorlaşacağı benziyor. Aa, şimdi şunu şuraya.
Ben oynayacağım mı?
Tabii ki oynayacak kızım. Bu elden sonra bir dakika. Nereye verelim? Şuraya verelim. Buraya versek aşağıya atar, akardı su. Al canım. Devam et bakalım. Yusra şimdi suyu versin. Yusra bir taraf kanalizasyon suyu, bir tarafsa tertemiz çeşme suyu. Hangisini vermek istiyorsan verebilirsin. Ben olsam diğerini vermezdim.
En kolay.
İki seçenek var. Birini, diğerini de verebilirdi. Adam mutluluktan havalar uçtu.
Üç üç, üç üç oynayacağız.
Tamam oyna bir tane. Buyur, mutlu olacağın kadar oynayabilirsin. Ya bu adam kim ha? Yeni adam çıktı. Devam et kızım. Bas bakayım tap to step de.
Kaptıştık.
<gasps> Anam yangın çıkmış. Çevir. Anam su geliyordu. Teyzeye bak nasıl oynuyor.
Aa, bir tane dişi var şimdi.
Allah'ım çamaşırlar pislik içinde. Yıkanması lazım. Evet kızım, gerisi sende. Nasıl yapacaksın şimdi? Tamam, suyu verdik. Hem de deterjanlı su veriyoruz. Yapıştır onu da oraya. Tak. Bırak. Aha. Bir tane parça şey için mi yıkanıyor bu kadar makine? Hmm, doldurmadan yapmayın. İsraf ya. Allah'ım gene yangın çıkmış. Aşağıda o ne? O da yangınlı bir şey.
E neyi uzatacağız burada?
Ben bilmiyorum. Birazcık mantık işi. Yani e, suyu yukarı vermen gerekiyor, nasıl vermen gerektiğini sen karar vereceksin. Alabilir. Dört kere oynadın ablacığım, lütfen ama ben de insanım. Benim de canım çekiyor, benim de duygularım. Benim bir de kırılıyorum ben. Evet, şimdi nereye geçtik?
Evet. Bu ne?
Aa, Allah, abo! Profesörün iksiri ihtiyacı var. İksirin ağzına kadar doldu. Aa! Profesör orada ne deneyler yapıyor? Ahtapot çıktı.
Aa, ahtapotu büyütecek. Yaşlı olacak.
Şuradan şöyle gel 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 gel.
Ya bana ver.
Kızım e, tamam hadi sana vereyim madem, al. Al.
Ha?
Burayı sevdin herhalde. <laughs> Bu da bir şeyler yapıyor.
Profesör. Bir de örük, böyle sarılı örük.
Ha, bu son bölümü. Üçüncü levelde üç tane yer var herhalde geçmemiz gereken. İndir sağda soldan. Yukarıda yeşil bir madde kaldı. Sol tarafta maddeler kaldı. O madde yetecek mi? Yetti. Ana beyin.
Elleri kolları olan bir beyin var orada, gördün mü?
Ne?
Elleri kolları olan beyin o kızım, o bir beyin. Olmadığı için bilemedim mi? <laughs> Ah saf kızım. Ver burayı ben kıyayım, neymiş bu, dur.
Ev yapıyoruz inşaat.
Ha bir dakika. Aa, hem bölümleri geçiyorsun hem ev yapıyorsun. Tıkla bakayım. Şşş. Bunu da kurduk mu? Tamam.
Kımız kur, kımız kur.
Aa, çıktık buradan. Şimdi bakalım nasıl bir şey. Aa, burayı ben sana bırakıyorum. Oo, bu yanıcı bir madde arkadaşlar. Benzin olabilir. Bunu mangalımıza atmamız gerekiyor. Adam diyor ki mangalı yakamıyorum. Böyle saçma bir şey de görmedim yani. Birleştir, tamam. Şeyle birleştir kızım.
Çevir şunu.
Yukarısı kızım. Yusra yukarı kızım. Yukarısı. Bayılacağım şimdi. Böyle mangal...
Aa, üç üç yapmadım.
Böyle mangal yok yakan adam da ilk defa görüyorum. Ha. Böyle bir mangal yakma şeklim varmış. Bedavadan yakıyor Allah Allah. Aa, havai fişek...
Sanki hiç ma mangal yapmadı.
Havai fişekleri ateşlemen gerekiyor. Nereden vereceksin? Hayır. Oraya verme, yukarı ver.
E, vermiyor.
Yukarı vermiyorsa o zaman
Hmm.
yani bir şey diyemem kızım. Yukarıdan uzat. Onu bırak, onu aşağı, yukarıdakini aş. Ha, o da oraya gidiyor. Ben çözebilir miyim? Ver bakayım bir canım, bir saniye. Oğlum niye inat ediyorsunuz? Şöyle ver. Oğlum sen şş, dalga geçiyorsun ya. Ha, bu kadar basit bir oyunmuş, yapamadık. Aa! <laughs> Yusuf sana bıraktım kızım. Bir dakika sakin ol. Bir tarafta yanıcı bir madde var. Bir tarafta da kanalizasyon suyu var. Yani pislik bir su. İğrenç.
Neden yanmıyorsun?
Hangisini vereceksin?
Yan artık, yanma.
Tamam. Bu, ben burayı çözdüm. Tamam, ben burayı anladım. Kadın çıldıraya, çıldıraya. Evet. Yusra kamerada çok çirkin çıkıyorsun kızım ya. Suratına bir bak. <laughs>
<laughs>
Evet. Şimdi aa, rengarenk.
Ha, ben yapacağım bunu.
Ama ben taktım bile, özür dilerim. Böyle bir benzin yok ki. Ne koydu bu? Şimdi aha o bırak, ben yapmıyorum, ah sen yap.
<gasps> Baba!
Uzaya uçması lazım, yakıta ihtiyacı var.
Baba bunu ona koyacağız ya, parlayacak bura.
Ben bilmem, yap bakalım ne oluyor görelim. Ona niye takıyor kızım? Heh.
O değil.
Tak.
Şakom.
O da değilmiş.
O zaman bunu ona takacağız.
Aynen aşağıdakini de çıkarıp yukarı vereceksin. Tak. Doluyor.
Bak.
Vay, çok güzel ya. Keşke benzin böyle olsa. Araba rengarenk, içi böyle müthiş havalarda.
Evet ya.
Şimdi bu adamın benzine ihtiyacı var.
Um.
Ona göre.
Oh no.
Tamam, güzel. Öyle de yukarıda düzelt. Abi ne olur benzin istiyorum diyor. Duyuyor musun?
Aa, rengarenk.
Rengarenk verdik.
Pus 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 patlıyor.
Birazcık daha zorlaşmasını istiyoruz. Bu bölümler bize basit geliyor. Şimdi canım.
Unicorn.
Yengeç var. İstemiyoruz bir şey. Unicorn satmıyor ki. Fiyatlar çok pahalı.
Ya reklam giriyor gidiyor.
Oo, bu ne? Aa, anahtar çekmeli mi?
Hemen de oldu.
Değişti oyun. Ee, o zaman önce bunu çekeceğiz. Aa, bunu çekeceğiz. Şunu çekeceğiz. Tamam Yusuf, sıra sende. Ne dolduruyor? Aa, hırsızlık yapıyorlar. Allah, ben bu alet olmak istemiyordum. Banka soygunu yapıyor bunlar.
Uyan.
Hangisini çıkaracaksın?
Ee,
Tabii ki. Hmm, aynen. Hmm. Oo, iyi, iyi tabii. Tamam, güzel. Onu da çek. Tamam, müthiş. Bütün para gitti.
güzel.
Para da borudan geçerken sarıya dönüşüyor. O da değişik.
Ama sarı birleşiyor.
Aynen. Şimdi tıklıyoruz. Bakalım ne geliyor. Aa, küçük küçük. Ben ver, ne vereceksin?
Bunu vereceğim.
Çamur mu? Pis suyu mu vereceksin? O ne?
Çamur banyosu yapacak baba.
Kızım öyle bir çamur banyosu yok ki.
Çöptü.
Birleşmiyor zaten. Bir dakika ver bakayım.
What?
Bir dakika canım. Sen burada heyecanlanıyorsun. Aa, bak şimdi şuna veriyorsun. Ver oğlum. Ay, o çamur banyosu değil ki, o pislik banyosu.
Bak çamur banyosu.
Bu çamur değil, onun içinde çöp var, her şey var. Bas geç, bu ne ya? Oo, karman çorman bir bölüm geldi.
Benzin mi? Benzin mi dolduracağız? Buna benzin mi diyorsun?
Hayır. Çöp kamyonu bunlar. Pisliği içine dolduracağız, yollayacağız.
Ha.
Yapıştır canım. Tak onu oraya, tamam. Şimdi oradan su çıkmaya başladı. Onu da oraya tak. Arabaları bağla, bütün pisliği yolla. Hadi. Onu da tak oraya. Heh, mükemmel.
Iy, pislik yiyecek şey.
Yemeyecekler kızım.
Rakun.
Kızım yemeyecekler, onlar etraf topluyor. Gene buna e, şey vereceğiz. Şunu şuraya takıyoruz. Allah, ne olacak? Şunu şuraya takalım. Şunu şuraya... Aa, ne oldu? Oyun bitti. Ben anlamadım ki bir şey.
Ne, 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 ne oldu, ben dalmışım görmedim.
Ben de öylesine taktım, oyun bitti. Çevir bakayım ne gelecek. Ne geliyor, ne geliyor? Ne geldi? Para geldi. Ne yapalım para kardeş?
Parayı ne yapacağız ya?
Vallahi ya. Aha, şimdi ablamız duş alamıyor. Ama bir dakika, bu niye böyle kolay oldu?
Gittikçe kolaydan zorlaşı olsun.
Zordan kolaydan zorlaşa gitmesi. Ama bak bir dakika şimdi. Şunu şuraya taktım. Şimdi şöyle taktım. Abi utanmıyor mu ya? Girmiş deniz simidiyle banyo yapıyorsun. Yakışır mı? Sakallı bakallı adamsın ya.
Yüzüyor musun sanki ya?
Tak kızım.
Kilotla girmiş bu da, mayoyla gir.
<laughs> Bak. Onu oraya takıyorsun. Yani o sarıların oraya sarıları takıyorsun. Gerisi sende işte. Su boşuna akıyor. Çabuk. İsraf yapma yavrum. Aa, yukarı verdi suyu. Şimdi o suyu birleştir bakayım, nereden birleştireceğim. Evet. Mükemmel bir hareket yaptın. Harikasın. Tamam, kes bıdı bıdıyı. Arkadaşlar, boru hattı döşeme oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmişi ne yapalım?
Beğendirmeyi, abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiyle kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.